Barış kanka neredesin?
Ya kanka ben araba istiyorum ama biliyorsun paramız yok.
Kanka ya hayatımızın sonuna kadar fakir kalacağız ya da bir banka soyacağız.
Lan ciddi misin?
Evet ciddiyim. Benim bildiğim bir banka var. Onu soyalım ama önce planlamamız gerekiyor.
<laughs>
Örneğin siyah giysiler ve iki tane maske lazım ki polisler kimliğimizi bulamasın. Ardından bu şehirden kaçacağız.
Kanka benim evde iki tane maske var. Hem ikisi de siyah. Cadılar Bayramı için almıştım da.
Türkiye'de Cadılar Bayramı var salak.
Neyse biz planımızı hazırlayalım.
Bak kanka dikkatli olalım. Yakalanırsak çok kötü olur.
Tamam kanka hadi gidelim. Beni bekle.
Kanka ne yapacağız ya?
Dur aklıma bir fikir geldi. Sessiz bir bomba getirdim. Ben ama merak etme bu bombayı korumayı öldürmez.
Peki ne yapar?
Korumayı kısa süre içerisinde zehirler. Zehir etkisi bitmeden onu yakala. Ben de paraları alacağım.
Korumayı kısa süre içerisinde. Ha. O kanka sen o zehir iksirini bana ver bana bir.
Al. Hadi gel. Hadi gel. Sen at bombayı. Bekle. Buradan tam buradan at. Buradan at kanka.
Attım. Kanka ben korumayı zehirledim. Hadi çabuk bankayı soy.
Tamam. Alıyorum. Alıyorum altınları. Hadi. Hadi kırıl artık. Kanka elmasları aldım, hadi kaçalım. Hadi koş koş.
Korumayı ne yaptın?
O zehirli hala. Uyuyor. Çıkamadım. Hadi kaç kaç kaç. Let's go. Koş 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 kaç kaç kaç.
Koş kanka. Kanka hemen gir. Hemen gir.
Girdim. Kapat.
Maske çıkmadı up.
Kanka sabah oldu, hemen bir taksiye binip gidelim yoksa evimizi polisler basar. Hadi gel.
Haklısın kanka.
Hadi let's go. Taksici parçası. Bizi havaalanına götür. Hadi hemen.
Hadi kanka binelim.
Kanka başardık galiba.
Evet. Binelim. Hadi otur kanka.
Hadi oturalım. Kanka artık köyümüze veda etme vakti geldi.
Elveda köy.
Elveda.